Sinema Defterim kanalına hoş geldiniz, film başlıyor. İşçiler gecenin karanlığında kazmış oldukları çukurda bir tabut buldu. Aralarından bir tanesi merakla tabutun zincirini kırdı. Yapmış olduğu bu eylem etraftaki bütün işçilerin sonunu getirdi. Hadi hep beraber tabutta yatan adamın hikayesini öğrenelim. Barnabas şehre ismini veren Collingstone ailesinin en genç veliahtıydı. Gençliğin vermiş olduğu tutkuyla evdeki hizmetçiyle birlikte oldu. Kendisine sırılsıklam aşık olan hizmetçiye asla onunla birlikte olamayacağını söyledi. Kalbi kırılan hizmetçi intikamını alabilmek için Barnabas ve ailesini lanetledi. Barnabas kısa süre içerisinde iki aile ferdini de kaybetmişti. Koca bir malikanede tek başına çıldırmak üzere olan Barnabas, sonunda Victoria adında genç bir kıza aşık oldu. Aralarındaki aşk o kadar güçlüydü ki, hizmetçi bu durumu kendisine yediremedi ve onun da sonunu getirdi. Barnabas'ı sonsuza kadar cezalandırmak için onu bir vampire çevirdi. Halkı da arkasına alarak onu sonsuza kadar bir tabuta mahkum etti. Barnabas iki asrın ardından artık özgürdü. iki yüz yıldır bir tabutta mahsur yaşayan Barnabas sonunda esaretinden kurtulup malikanesine geri dönmüştür. Geçen yıllar içerisinde Collingstone ailesinin ihtişamından geriye neredeyse hiçbir şey kalmamıştır. Yüzyıllar içerisinde şehrin hakimiyeti onu vampire çeviren cadıya geçmiştir. Bu beş parasız aileyi eski ihtişamını kazandırmak için gizli tünellerde tutmuş olduğu varlıklarını kullanır. Kısa süre içerisinde malikaneyi restore ettirir ve şehir merkezindeki fabrikasını yeniler. Artık şehirde bulunan herkes Collingstone ailesinin gücünü tekrar görmüştür. Son olarak cadıya çalışan balıkçıları vampirlik güçlerini kullanarak kendisine kul eder. Cadı şehirdeki bütün gelişmelere rağmen sessizliğini korunmaktadır. Taki Barnabas'ın tabutundan çıktığını öğrenene kadar hızlıca arabasına atlar ve malikaneye doğru yola koyulur. Aradan geçen iki yüz yılın ardından Barnabas'a olan aşkı ve nefreti hala devam etmektedir. iki yüz yıldır bir tabutta mahsur yaşayan vampir, çıktığında kendisini tutamaz ve eski sevgilisiyle birlikte olur. Yaşanan sıcak saatlerin ardından kendisine gelen vampir, kadına bir daha kendisini ayartamayacağını söyler ve odayı terk eder. Aradan geçen birkaç günün ardından kadın malikanedeki partiye davetsiz bir şekilde katılır. Üst katlara çıktığında Barnabas'ın genç bir hizmetçiyle birlikte olduğunu görür. Bu durum onu iyice delirtmiştir. Ertesi gün konuşma bahanesiyle Barnabas'ı ofisine davet eder. Ofise gelen vampir kısa geçen sohbetin ardından tuzağa düşürülüp tabuta kilitlenmiştir. Kadın birkaç asır daha adamı tabuta tutacağını söyleyerek oradan ayrılır. Kısa süre içerisinde ailenin en ufak üyesi tarafından kurtulur. Ama bu sırada cadı şehirde yaşanan bütün felaketlerin sebebinin Collins ailesi olduğunu dile getirir. Malikanenin ateşe verilmesiyle ikili arasında büyük bir kavga ortaya çıkar. Sonunda cadı vampiri olan aşkından dolayı kalbini çıkartır ve ona verir. Cadının ölümünden sonra Barnabas sevdiği kadını da lanetten kurtarmak için vampire çevirir ve sonsuza kadar birlikte yaşarlar. Filmi sevdiyseniz Sinema Defterim kanalını takipte kalın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.